Kaç gün boyunca teyzeyi hastanede tutacaksınız?
Ee, en az iki ya da üç gün.
Peki, ondan sonra daha fazla tedavi gerekecek mi?
Biz önce durumuna bakacağız ve ileride ne yapıp ne yapamayacağımıza öyle karar vereceğiz.
Peki. Tamam doktor, teşekkürler.
Rica ederim.
Sizinle önemli bir şey konuşmalıyım. Biraz garip gelebilir ama biraz avans alabilir miyim acaba? Mümkün mü?
Bak, benden yana sorun olmayabilir. Ama ayın geri kalanını nasıl geçireceksin?
Allah büyüktür. Bir şekilde olur. Ama şu an gerçekten paraya çok ihtiyacım var. Bütün mesele gözünüzün önünde.
Tamam, anlıyorum. Şöyle yapalım. Ben masrafları ödeyeyim. Sen sonra bana ödersin. Ne dersin?
Hayır efendim. Benim için zaten fazlasıyla şey yaptınız.
Zamanı gelince bütün iyiliklerin karşılığını verirsin. Ama şu an masrafları ben ödeyeceğim. Tamam mı?
Alo Şazo abla, nasılsın?
Bitto, Bitto annem nasıl?
O iyi.
Küçük bey annemi iyi bir doktora mı götürdü söylesene.
E, evet, doktor testleri yaptı. Şimdi tedavi iyi gidiyor. E, merak etme. Her şeyi halledeceğim.
Bitto, lütfen beni annemle konuştur.
E, konuştururdum ama şu an uyuyor. E, doktor da çok sık konuşturmayın dedi. Dinlenmesi lazım. E, ben seni sonra e, uyanınca konuştururum, olur mu? E, merak etme. E, dikkatli ol.
Tamam canım, peki. Sen annemle ilgilen yeter.
Hoşça kal. E, hemşire, e, doktor ne zaman gelecek?
Gelmek üzeredir.
Bitto, sen hastanede ne yapıyorsun?
E, annem, annem burada.
Aa, ne oldu ona?
E, birkaç gün önce e, zamanında tedavi edilmediği için e, kanama geçirdi.
E, gittikçe kötüleşti. Doktor test yaptı ve böbrekleri...
Merak etme. Her şey iyi olacak. Biliyorsun her hastalığın bir çaresi vardır, öyle değil mi? Ayrıca çok cesur olduğunu da duymuştum. Doğru mu? Annenin iyi olması için sürekli dua edeceğim.
E, teşekkür ederim.
Babar nerede?
O e, yurt dışında.
Yalnız olmadığını bil. Ben yanındayım. Beni arkadaşın olarak düşün, olur mu? Sana numaramı vereyim.
Neredeydiniz siz?
En azından içeri girmemize müsaade et. Her şeyi anlatacağım. Gel babaanne.
Çok yorgunum. Sen bırak, ben kendim hallederim.
Büyük annemin tansiyonu yükseldi. Ben de onu hastaneye götürdüm.
Bana söyleyemez miydin? Büyük anne, en azından sen bana söyleyebilirdin.
Evladım, küçük bir meseleydi. Ujala'yı biliyorsun sen. Hemen beni aceleyle hastaneye götürmek istedi.
Beni oradan arayabilirdin. Her şeyi bırakıp gelirdim.
Aa, büyük bir şey değildi Sarmat.
Sana önemli bir şey olmadığını söyledim. Sadece ilaçlarımı verseydin.
Onu anlatır mısın lütfen?
Hiçbir şey anlamak istemiyorum. Çok yorgunum. Ben odama gidiyorum.
Aa, yavaş ol büyük anne.
Dur, dur.
Dikkat et. Lütfen seni odaya çıkarayım.
Sen bırak, ben kendim hallederim.
Bugün yaptığın şeyi sakın bir daha yapma.
Tamam, yapmam. Bu arada bugün hastanede Bitto'yla karşılaştım.
Orada ne yapıyormuş?
Annesi çok hastaymış. O da onun yanındaydı. Zavallı kızcağız. Tek başınaydı. Babar bile onunla değildi.
Her neyse. Tanrı annesine acil şifalar versin. Söylesene. Amcanın biletini ayırttın mı?
Selamun aleyküm doktor.
Aleykümselam. Anneniz nasıl oldu? Daha iyi görünüyor, değil mi?
E, doktor, annemin ne, bilinci hala e, kapalı.
Evet, kendine gelmesi biraz zaman alacak. Allah'a şükür böbrekleri iyi. Sadece biraz enfeksiyon kapmış.
E, doktor lütfen annemi iyileştirin. Onu sağlıklı görmek istiyorum.
Merak etmeyin. Her şey iyi olacak. Korkmayın. Evet, bunlar ona vereceğim ilaçlar. Tamam mı?
Ucala? Ucala?
Hah?
Ne oluyor?
Hiçbir şey.
Bir süredir seni sessiz ve düşünceli görüyorum. Benden ne saklıyorsun? Söyle bana.
Ben niye senden bir şey saklayayım ki? Ayrıca ne saklayabilirim?
Ben de bunu anlamıyorum. Ama kesinlikle benden gizlediğin bir şeyler olduğunu düşünüyorum.
Sarmad lütfen.
Belki de amcan benimle görüşmeden beni reddetmiştir.
Sen delirdin mi?
Belki sen de benden sıkılmışsındır. Artık beni sevmiyorsundur.
Belki de bu mümkün tabii.
Yarın cenaze var. Sonraki günde yas.
Kimin cenazesi?
Benim.
Sen delirdin mi be adam? Ne biçim konuşuyorsun?
Böyle konuşmaya devam edersen öyle olur.